Yavru kedi kime miyavlayacağını biliyor ya. İçeri girdi. Ben iç tarafa da koydum bir sürü. Buraya da koydum. Gel. Yiyor şimdi, geldi yiyor. Gel. Orada orada. Gel burada, gel gel. Burada. Gel hadi. Bir hafta 10 gün kadar yokum. Hayatta kalmaya çalış, tamam mı? Rabbim seni korusun. Gel. Çağırıyorum bak seni, gel ama. Gel. Burada. Gel güzelim. Gel. Arabam kalkmak üzere. Yanıma gelirmiş ya, yanıma gelirmiş. Gel o zaman şöyle yapalım, dur. Tamam, şuraya alayım, gel. Hadi nereye gittin? Gel. Tamam, böyle çömeldim, gel. Gel. Hadi burada burada gel. Tamam hadi. Gel. Tam önüne koydum hadi. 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 Hadi uzak duruyorum hadi. Yer o şimdi yer. Rabbim seni korusun tatlım. Hadi. Afiyet olsun. Arabam kalkmak üzere. Son bir şey aldım. Tamam mı? Burada su da var. Evet, aldı orada yiyor. Gerisi de burada. Allah'ıma emanet. Ben seni yerim ya. <laughs> Dinleme tesislerinde kedi ya. Uykunu bölmeyeyim canım. Uykunu bölmeyeyim. <laughs>